Doruk, merhaba. Merhaba Doru. Doruk, Genç KOMEK kurslarına kimler kayıt olabiliyor? Öğretmenimiz söylemişti Doru. yedi on dört yaş arasındaki tüm çocuklar kayıt olabiliyor. Keşke kuzenim Doğuş da Konya'da olsaydı. Bursa'da yaşıyorlar. Ha, üzülme Doru. Çünkü bu yaz tüm dünyadaki çocuklar Genç KOMEK kurslarına kayıt yapabilecekler. Gerçekten mi Doruk? Çok mutlu oldum. Evet Doru. Üstelik Türkiye'nin dört bir yanına hediyeleri kargo ile göndereceklermiş. Ne? Gerçekten mi diyorsun Dorukcuğum? Beni öyle çok mutlu ettin ki. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Doru. Genç KOMEK bizim için her şeyi düşünmüş. Teşekkürler Genç KOMEK. Teşekkürler Genç KOMEK.